Selam dostlarım. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün şu an neredeyim? Annemlerin evindeyim. Bircan'ın çeyizlerinin bulunduğu odadayım. Bugün Bircan'ın çeyizlerini düzelteceğiz ve birlikte kolileyeceğiz ve süsleyeceğiz. Buradan dostlarım çeyizin çıktığı gün hazır olacak vaziyete getireceğiz. Sonra da böyle bir kenara odada düzelteceğiz. Dostlarım şimdi size odanın halini gösteriyorum. Bakın şurada bir dünya eşyalar var böyle açık vaziyette. Şurada da boş kolilerimiz var. Bunlar hem böyle kategorilere ayrılarak şimdi şu kolilerin içerisine girecek. Sonrasında da bir güzel süslenecek. Bunlar çeyizin çıkacağı günde direkt Bircan'ın evine gidecek ve yerleşecek. O gün de bu vlogun içine dahil edeceğim. O yüzden sakın ha buradan ayrılmayın. Hadi bakalım şimdi o zaman başlasın. Bu arada Hava abla var yanımda. Sağ olsun yardım edecek. Annemle Beyza Nur da burada. Onlar da yardım edecek. Bugün bu işi gömecek miyiz?
Evet.
Gömeceğiz. Evet, gömecek miyiz? Sesleri duruyor. <laughs> Hadi bakalım kızlar, hadi o zaman.
Hadi kolay gelsin bize.
Kolay gelsin bize. Dostlarım siz bu kısımları hızlandırılmış izleyebilirsiniz. Çünkü bunu ben böyle konuşarak yapsam saatler sürer.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
O yüzden bitince ben size göstereceğim. Hadi bakalım.
Allah'ım kolay gelsin. Kovanın ucu, kovanın ucuna bir kırmızı kurdele bağlarız değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bağlarız aynen.
Ha. Aynen onları getir şuraya düzgün bir şekilde.
Bence onları kolilemeyelim.
Mesela şöyle.
İçeri götüreyim mi bunu?
Ee, aynen aynen o buraya yanlışlıkla gelmiş.
Beyza. Ee, dikkatli bir şekilde anneciğim bak.
Ne oldu başka onun gibi? Çünkü şu.
Beyza bizim bak.
Anne makas.
We could fly a kite with our shoes off, bossa on the boom.
Bu arada dostlarım Bircan nerede diye sorarsanız gelin hanım yok. Gelin hanım çalışıyor. O yüzden biz yapıyoruz böyle. Bu arada dostlarım Beyza Nur benim en e, fazla destekçimdir.
Evet.
Her videoma yorum atar, izler, like'lar.
Siz de
<laughs> Kuzum benim.
siz de izleyip like atmayı unutmayın lütfen.
Ay canım sağ olasın. Minnoşum.
Evet, Gamze ablam çok yoruldu.
Vallahi yorulduk. Hepimiz yorulduk ama bunlar tatlı telaşlar ya. Bunları seviyoruz. Hep böyle yorulmalar, güzel yorulmalar olsa keşke, değil mi Beyza?
Evet.
Kuraya
Oo. Hadi bacılar. Ya Allah bismillah.
Evet dostlarım, şimdi görmüş olduğunuz üzere her şeyi koliledik. Şöyle göstereyim. Şimdi en güzel yerine geliyoruz. Yani tüllerle süsleyeceğiz. Hadi bakalım, yine bu kısımda da biraz hızlandırmış göreceksiniz ama yapacak bir şey yok. Evet canlarım, şöyle tül almıştım. Burada dört metre falan tül olabilir. Yani yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Şöyle kırık beyaz aldım. Bol bol şöyle bir tül. Bir de dostlarım şöyle bol bol evde kırmızı kurdele var. Şunu yeni aldım. Bunlar böyle e, evde olan kurdelelerdi. Şimdi süsleyeceğiz bunlarla bakalım.
Bu tamam mı böyle?
Bence bence oldu. Sizce olmaz mı? Bence oldu.
Güzel.
Bence de çok güzel oldu.
Şurayı bir düzeltsek tamamdır.
Box weather never too hot, little breezes all
Aynen. Şimdi dostlarım küçük bir ara verdik çünkü niye? Şöyle gördüğünüz üzere ben tül almıştım. Böyle kolilerin dışını kaplamak için. Ama gözüküyor ve kötü gözüküyor. Hani kolilerin dışındaki yazılardan dolayı. Ben de çözüm olarak ambalajcıya gittim. Şöyle şeyler aldım. Hediye kaplanılan kağıtlar var ya, onlardan aldım. Şöyle sarılı olsun dedim, güzel olur. Şimdi bunlarla üşenmeyeceğim. Şu kolileri dışını kaplayacağım. Sonra tülleyeceğim. Sonra kurdeleyeceğim. Yani çünkü bir şey yapıyorsak tam yapalım yani. Öyle yarım yamalak işi hiç hiç sevmem. Şimdi biz onu koyalım. Siz hızlıca yine o kısımları izleyin. Hadi bakalım.
Biraz daha çok daha beklediğimdensen kızımın çeyizlerini hazırlıyoruz. Çok severim böyle işleri. <laughs> Arkadaşlar bu işler hiç bana göre değil. Ben böyle şeyler sevmem. Beni mutfağa atsınlar. Sen yemek yap desinler. Ben yemek yapayım. O iş, o iş bana göre.
Ben de bana da işte tam onu demesinler. Mesela hiç sevmem yani. Ya hiç sevmem değil şimdi, abartmayayım ama mutfakta çok iyi olmadığım için böyle ıvır kıvır işlerle uğraşmayı daha çok severim. Ama ezelden beri böyle.
Ben mutfak
Ben bir kere dostlarım size bir anımı anlatayım. Ee, okulda böyle yılbaşı çekilişi yapılıyor ya, öyle bir şey yapmıştım. Arkadaşıma aldığım hediyeyi o kadar güzel ambalajlamıştım ki hoca böyle beğenip bütün sınıfa göstermişti, biliyor musun anne? <laughs> Çok güzel yapmış falan diye. Ki onu da böyle evdeki malzemelerden yapmıştım yani, gidip almamıştım.
Sen şu makası bana ver.
Neyi vereyim?
Ben de böyle yanında canlı şeyleri hiç sevmem. Hiç benim işim değil.
all I need, and off to the races, watch you fly like a spaceship.
Evet dostlarım, ilk kolimiz böyle oldu. Bence çok güzel oldu.
You're taking me places, starry-eyed and complacent. Fly a kite with our shoes off, bossa on the boombox, weather never too hot, little breezes all I need, and off to the races, watch you fly like a spaceship.
İlk kolimiz oldu. Ay bence çok cici oldu ya. Böyle. <laughs> Şu an güzel oldu.
You're taking me places, starry-eyed and complacent.
Tamam, bunu oraya doğru alabiliriz. Dostlarım devamını bitirince göstereceğim.
Watch you catch the wind and go.
Böyle bayağı yaptık ama daha hala <laughs> devam ki. Biraz kaldı sadece. Ama büyük ölçüde bitirdik canlarım. Hani gördüğünüz üzere. Hadi bakalım, çok az kaldı. Devam ki. Gelin hanım vlogtasınız. Şaka değil gelin hanım. Ya siz yokken çalışıyoruz bakın. <laughs>
See you smile.
Selam dostlarım. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün neredeyim? Bircan'ın çeyizlerinin yanındayım. Yani bugün tahmin edersiniz ki çeyiz çıkma günü. Kardeşim şimdi hazırlandı. Çok güzel şöyle çeyizlerini de biz böyle düzenledik. Hepsini paketledik kendimizce. Bakalım, heyecanlıyız. Bircan'ımı da size göstereyim mi? Çok güzel oldu yine. Canımın içisi de şöyle oldu. Şöyle güzel bir elbise giydi. Kardeşim heyecanlı mısın? <laughs> Duygularını paylaş. <laughs> Çeyizin çıkıyor. Bircan gelin.
Bugün rahatım ya.
Bugün rahat mısın?
Aynen. Çekler yani.
<laughs> Evine gidecekler.
<laughs> Ev rahatlayacak falan diyor şu annem.
Aynen. Ee, burada da dostlarım hemen şöyle göstereyim. Nazar boncuğumuz var. Annem bunu geçen gün taktı. Dostlarım vallahi ona rağmen yani dün çok ucuz hani atlattık. Böyle minnacık bir kaza geçirdik.
Evet ya.
Az önce T V ünitesinde o kadar fotoğraf var. Şu kızcağızın fotoğrafı, mezun fotoğrafı düştü, kırıldı ya. Geliyorsun kem gözleri bebişim.
Dur nazar boncuğu takayım.
<laughs> Tak aynen hakikaten yakana nazar boncuğunu tak, ben inanırım yani. Böyle insanlar bazen işte maşallah falan demiyorlar. Deyiveriyor yani dostlarım. Şimdi size tekrardan böyle göstereyim Bicancığımın çeyizlerini. Şurada Remziye teyzeciğimin yani Bican'ın güzel kayınvalidesi. Aynı zamanda tabii ki de artık annesi. Valizler almış Bicoş'uma. Bu Hasancığımın Bican'ıma lisede böyle gitar kursuna heves etmişti. O zamandan hediyesi. O yüzden çeyizini eklemek istedik. Şunlar dostlarım Bican'ın tüm işte tabak, bardak, cam serisinin olduğu bir grup şu sarı alan. Bunları dostlarım ben böyle sarı güzel bir jelatin aldım. Üstünde böyle beyaz tülle, hayal tülle tülleyip kırmızı kurdele bağladık. Bence çok şık ve çok tatlı oldu. Diğer normal klasik kutulardan olsun istemedik dostlarım biz. Şurada da canlarım şöyle patates soğanlık <laughs> aldık. Bunu çok aradık ya. Bunu aradık ama bunu Kütahya'da bulduk. Şurada canlarım yine Taç'tan aldığımız nevresimler size göstermiştim. Küçük ev aletleri. Yani kendinden ambalajı zaten daha düzgün olanları kolilemedik tekrardan. Burada dostlarım gördüğünüz üzere tekstil ürünleri var. Şurada yine özle poşetin içerisinde yine başka tekstil ürünleri, battaniyeleri, bornozu. Bunlar dostlarım son şunları görmemiştiniz. Şu Karaca Home'dan aldığımız, bunu Remziye teyze Bican'a hediye olarak aldı. Yatak örtüsü. Yine şurada nevresimlerinin canlarım şu iki tane nevresimi yine Remziye teyzeciğim hediye olarak Bican'ın çeyizini aldı. Bu kutunun içine dostlarım yine şöyle kırmızı güzel bir kutu. Remziye teyzeciğimin Bican'a yine yaptığı güzel çeyizler, el emekleri var. Şu dostlarım yine Karaca Home Bican'ın kocaman şöyle bir etrafında döneyim. Çok güzel bir yatak örtüsü. Bunu da yine Remziye teyzeciğim aldı. Burada yine Bican'ın kil sepeti ve normal çamaşır sepeti var. Dostlarım bu arada bu yatak örtüsünü size inşallah Bican'ın evinde yatağının üstüne serdiğimizde göstereceğim. Çok güzel bir yatak örtüsü gerçekten. Yatak örtüsünü bayağı aramıştık ama güzel bir şey aldık bayağı. Bican da beğendi.
Yani evet ben.
Bican bu tarz şeylere biraz <laughs> ayar alıyor ama onu da böyle aramızda artık asimile ettik. <laughs> Hemşire hanım.
Yapacak bir şey yok. Ayar olsan da.
Bunlar da mesela şöyle, tabii ki de zahmetli birazcık, o konuda sana hak veriyorum ama şöyle içinde bulunurken o süre çok yorgun oluyor ya dostlarım. İnsan ister istemez haliyle şey hani ya artık bitmiyor falan oluyorsun ama <laughs> sonra geri dönüp bakınca diyorsun ki ya neler hani güzel güzel yapmışız.
Yo ne bileyim yani şöyle.
Ben ne bileyim ya, ben şu an mesela dostlarım gurur duyuyorum ya bir abla olarak. Hani Allah'ıma çok şükür, inşallah hayırlısıyla yuvasını kuracak, edecek o şekilde.
Yani tercihler. Tercihler arkadaşlar.
Bakış açısı.
Aynen.
Bakış açısı. <laughs>
I know that you're all mine, you're all mine.
Sonra annemi de transfer edeceğim.
Ay maşallah.
Damat hadi bakalım. <laughs> Güçlü babam.
Allah'ım mutlu mesut ağız tadıyla evinde huzurlu yuva kurmayı nasip etsin. Bol bol evlatlar nasip etsin.
Amin. Amin babacığım.
Yavrum Rabbim utandırmasın her ikinizi de.
Amin amin inşallah.
Allah hayırlı geçimler versin.
Amin.
Amin, amin, amin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Duygulu bir aile tablosu. <laughs> Hadi kapak fotoğrafı. Selam dostlarım, hepinize tekrardan merhabalar. Videonun bu kısmı kardeşimin evinde çeyizini yerleştireceğiz. Yani bir nevi çeyiz sermesi ama bu biraz gelenekselden ziyade şurada bir adet Bircan ve Gamze bu işi yapacak. İçeride de bu arada dostlarım Bircan'ın mobilyaları geldi. Mobilyacı arkadaşlar şu an mobilyalarını kuruyor. Bugün böyle her iki koldan da çalışmalı bir gün olacak. Bakalım şimdi biz o yüzden ben çok çene çalmadan direkt başlıyorum canlarım. Hadi bakalım. Evet canlarım, şimdi görüyorsunuz buraya getirdik. Diğer odada normalde koymuştuk. Bunları hemen açacağız pıtır pıtır ve ilk önce bulaşık makinesinde yıkayacağız. Sonrasında da dolaplara yerleştirmeyeceğiz. Onu aç ilk önce. Onu dur, kırmızı kurdeleleri alalım. Meyve bıçakları nereye?
The vibes right head in the clouds, you must see me through the skylight. When we meet eyes, that's the highlight. We can make this forever, forget finite.
Oraya
We could do this all the time, feeling fine like we should, we could, you good, make it stop downtown, hang around, tell me about your week, just vibe out. We could let the good times roll. You got a hand to hold, this'll never get old. Fly a kite with us.
Dostlarım bir ufak öğlen arası molası verdik vallahi Bircan'la. Yorulmuşuz. Dedik bir tavuk döner dürüm gömelim. Klasik taşınma şeylerinin <laughs> menüsü. Ne oldu? Ben beğendim. Böyle güzel. Yaşasın yemek yemek ya. Dostlarım bu arada var ya şu bulaşık makinesini yemin ederim kim bulduysa Allah ondan razı olsun yani bin kere. Bugün işimizi o kadar kolaylaştırdı ki böyle kısa programda şimdi çalıştırıyoruz sürekli, bir yandan da yerleştiriyoruz. Elimden geldiğince vloglamaya çalışıyorum ama ister istemez dostlarım böyle işler güçler aksayabiliyor. Bir yandan da çünkü mobilya falan kurulduğu için hani onlarla da ilgileniyoruz. Kurulursa böyle size belki birazcık gösteririm. Tatlı olur şöyle inşallah düzenleyebilirsek. Vallahi vızır vızırız ha, arı gibi hemşire hanım.
Aynen. Aynen. Benim cümlelerim max seviyesi yalnız şey.
<laughs> Bircan'ın yorgunluktan yirmi dört saat nöbetten çıktıktan sonra ben.
Aynen, evet.
En sevdiğim tava altı parlayan. Keşke hep böyle kalsalar ya. Evet dostlarım ve saatler sonra ben saat akşam beş civarı falan, hatta şu akşam güneşi de yüzüme vuruyor. Tipim, saçım, başım zaten kayıktı kaç günlerdir, iyice kaydı. Sesim biraz yankı yapıyor olabilir çünkü daha henüz tüllerimizi takmadık ama şimdi size mutfağın son halini gösteriyorum canlarım. İnşallah beğenirsiniz. İnanın canımız çıktı. Güya biz Bican diyorduk ki biz çok abartmadık, çok abartmadık, çok abartmadan aldık. Evet, yerleştirirken bir kere daha görüyoruz yani abartmayıp abartmadığımızı. Şimdi size gösteriyorum canlarım. Bican'ın mutfağı dostlarım şu şekilde başlıyor. Şurada da bezlerimiz. <laughs> Şöyle devam eden aslında oldukça geniş bir mutfak. Ama tabii malzeme fazla olunca burada görüyorsunuz baharatlıkları koyduk. Şu iki tanesi dostlarım olmadı ya. Bu iki tane tezgah üstüne falan alacak muhtemelen Bican onları. Şuraya dostlarım saklama kaplarını ve peynirliğini koyduk. Şurada yukarıda tapırları var. Hemen canlarım şu aspiratörün yanındaki göze de şu şekilde bardakları yerleştirdik. Su bardakları, çay bardakları, çay fincanları ve, ve altlıklarını yerleştirdik. Onun hemen yan dolabını dostlarım ilk önce alt kısımları gösteriyorum size. Diğer dostlarım şu kadehleri ve işte su kadehlerinin takımı olan su bardakları ve bu kahve fincanlarının küçük su ikram bardaklarını yerleştirdik. Üst tarafa da dostlarım şöyle kahve fincanlarını yerleştirdik. Şurada iki tane kahve fincanı var. Bunlar Bican'a hediyeydi. Şu arkaya doğru da yumurtalıkları var kahvaltı setinin. Sonrasında dostlarım şurada şekerli, tuzlu ve şu üç tane reçelliği koyduk. Ve dostlarım hemen yine onun arkasına devam eden sırada da yine altlıklar var. Yine dostlarım hemen şu alt hizadan devam eden dolaptan devam ediyorum. Burada dostlarım şu Bican'ın kahvaltı takımının tabakları. Bu yine kahvaltı takımının küçük kaseleri. Bu dostlarım biz bunu Metro Market'ten ayrıca almıştık. Böyle hoşumuza gitmişti. Kayık tabak şeklinde olsun diye. Buraya koyduk, yine gündelikte kullanılır diye düşündük. Burada dostlarım Bican'ın bu günlük yemek tabaklarının pasta takımı. Şurada dostlarım günlük yemek takımının en alt servisleri. Bunlar yine yemek tabağı ve kaseleri. Günlük yemek takımı ve kahvaltı bölümünü de buraya aldık. Hemen üstten devam ediyorum canlarım. Burada Bican'ın misafir yemek takımlarını koyduk. Ama ben bunları dostlarım dolaba çok ağırlık vermesin diye böyle kendimce altılı altılı böldüm ve hafif bir şekilde bırakmak istedim bu kısmı. Çünkü dostlarım bu alanda oldukça tabak olduğu için hani yük sadece buraya binmesin diye düşündüm. Hemen dostlarım onun ilerisinde devam edersem Şöyle şurada gördüğünüz üzere yemek kaseleri, yine tuzluklar, küçük tabaklar ve yine yemek kaselerinin olduğu, çukur tabaklarının olduğu alan var. Şurada da dostlarım şu an için ekmekliği ve kek kalıbını yukarı aldık. Yine şu küçük masaüstü yağdanlıkları da buraya aldık. Şunlar Bican'ın küçük işte makarna tabakları ve salata kaseleri diye aldığımız tabaklar. Şu yukarıda yine derin borcamı ve bunlar da yine normalde dolabında duracak olan kahvaltı setinin cam kaselerini de böyle aldık. Bu gözü biraz daha hafif bırakmak istedik. Gelelim dostlarım alt bölüme. Alt bölümde şöyle Bican'ın bu seramik tencerelerini yerleştirdik ve şu altta görmüş olduğunuz üzere çelik tencereler ve Bican'ın bu tefal takımı var. Onların yine saklama kapları ve şu diğer normal kapaklarını buraya koyduk. Klipsleri de şöyle koydum. Bence burası da fena olmadı. Çelik tencereler biraz arkada kaldı ama Bican çok çelikleri <laughs> kullanacağını düşünmüyorum. Arada kullandığında da artık birazcık zahmetli olacak ama yapacak bir şey yok. Hemen dostlarım şöyle aşağı iniyorum. Burası da bence tatlı oldu. En azından şimdilik. Zaten bunun düzeni yüz kere değişir. Biz bugün Bican'la hani sadece genel bir kabataslak düzen oluşturmak istedik. Burada kesme tahtaları var. Şu altta Amerikan servisleri var. Bunları poşetinden açmak istemedim tozlanmasın diye. Şurada yine mandalları var. Şurada yine küçük nihaleleri ve çay süzgeçleri ve sofra bezi var. Şurası dostlarım çekmece. Çekmecelik burayı biraz zor bulduk ama bulduk bence. Yine bulabildiğimizin en iyisini bulduk yani. En nihayetinde ve bence tatlı da oldu. Bu şekilde yerleştirdik. Hemen bir alt <laughs> kısım, burası şu an için dağınık ama dostlarım burayı bir düzenleyici alacağız. Böyle bir elden geçireceğiz, tekrardan düzelteceğiz. Bugün burayı böyle hızlı hızlı kurulayıp hemen yerleştirdiğimiz için böyle oldu. Ama burası düzenlenecek. Onun altındaki şeyde dostlarım bu tavalar böyle sığabildi maalesef. Şu kızartma tavası ve onun altında Bican'ın sahanı ve nihaleleri koydum şimdilik. Ve sos tencerelerini buraya aldım. Buranın dediğim gibi düzeni çok değişir. Ben bugün böyle hem bunları çünkü teker teker yıkadık hem de hızlıca yerleşsin diye böyle kendimce bir düzen oluşturdum hızlıdan. Buraya da dostlarım Bican'ın borcamlarını getirdik ve şöyle güzel bir şekerliği var. Bence bu bölüm de gayet tatlı oldu. Burası dostlarım klasik tezgah altı. Şurada güveci, şurada bir iki tane deterjanları ve süngerleri vesaire var. Buraya da yeni bir ufak düzenleyici alacağız. Şurada çöp kovası var. Düdüklüyü buraya aldık. Biraz boyu uzun olduğu için. Altındaki kutu da dostlarım Bican'ın misafir çatal bıçak takımının olduğu set. Onu şu an kullanmayacağı için açmak istemedik. Ve dostlarım burası da Bican'ın şu an biraz hafif oynuyor çünkü içleri boş. Bakliyat kutularının olduğu alan. Bence bu alan da çok tatlı oldu. Hem boy olarak vesaire de. Çünkü bunların dostlarım şöyle göstereyim. Boyları biraz uzun. Gayet de yetti. Yani boy olarak oldu buraya sıkıntısız. Şöyle. Burası dostlarım bir tık yine <laughs> kendi içerisinde dağınık gibi gözüküyor ama düzeni var. Dostlarım şunlar zaten Bican'ın kahvaltılık takımının tepsileri. Bunlar dolaba girecek normal hayatındaki düzende. Bunlar da yine süzgeçleri ve diğer plastik malzemeleri.
Şurada da dostlarım tapır var. Şurada tereyağlı vesaire var. Evet, tezgah üstüne gelirsek şurada kurumayı bekleyen bezlerimiz, bir adet feyrimiz ve dostlarım şöyle bir yağdanlığımız var. Bunları da yıkadık. Şöyle hafif ağzını açık bıraktık. Hem kurusun hem içine toz girmesin diye. Burada da bir adet demliği var. Şöyle karbonatla sirke aldık. Buzdolabını temizleyeceğiz, sileceğiz diye ama bugün bir o kısma yetişemedik. Akşam oluyor çünkü dostlarım. Artık onu bir sonraki gelmemizde halledeceğiz. Burada dostlarım Bircan'ın sürahileri var. Bunlar zaten dediğim gibi normal hayatta muhtemelen başucunda falan olur. Çalışma masasının veya işte yatak odasında vesaire. Ama biz şimdilik buraya koyduk. Tepsileri de böyle yerleştirdik. Yani aslında dostlarım buranın şu an genel görünümü bu şekilde. Bence çok da kalabalıklı bir görüntü de yok. Çünkü ben tezgah üstünde bilmiyorum <laughs> Bircan nasıl sever ama böyle çok fazla eşya sevmem. Hoşuma gitmez. Gördüğünüz üzere Bircan'ın daha küçük ev aletlerini açamadık. <laughs> Çünkü bu şimdiden çok doldu. Sanırım böyle güzel bir e, Bircan şey alacak. Bu e, kahve köşesi falan yapıyorlar ya dostlarım. Güzel dolaplar vesaire var şu an. O tarz bir şey alacak. Onları da böyle öyle bir düzenleriz diye düşünüyoruz. Yani inanın çok yorulduk ama anca yetişti dostlarım. Her şeyi çünkü teker teker yıkadık, kabından çıkarttık, bilmem ne, mobilyalar kuruldu vesaire derken ancak bu saat oldu. En son halini size böyle eli ayağı toparlanınca bu videoya ekleyeceğim. Böyle uzun uzun göstereceğim canlarım. Videonun bir sonraki kısmında görüşmek üzere. Evet, Ikea'dan aldıklarımızı kuruyoruz.
Vibe out, we can let the good times roll. You got a handful.
Çeyiz serme <laughs> videosu yüz bir.
Fly a kite with our shoes off, bossa on the boombox. Weather never too hot. Little breeze is all I need, and off to the races. Watch it fly like a spaceship.
Evet canlarım, son olarak Bircan'ın salonu bu şekilde oldu. Genel görünümü. Masayı bu şekilde konumlandırdık. Daha bence tatlı durdu ve buraya sığdı. Tülleri geldi. Henüz fon perdeleri gelmedi dostlarım. Onlar için şu kırlentlerin renginde bir fon perde tercihi yapacak. Onlar yetişmedi çünkü. Şu şekilde bir halı seçtik. Şöyle bir ünite seçtik. Üniteyi biz Ikea'dan aldık. Bircan takımının ünitesini beğenmemiş ama bence bu ünite buraya çok tatlı oldu ve genel olarak mobilyalarıyla da uyumlu. Böyle siyahta e, ayak seçtik ki koltukların ayaklarıyla uyumu sağlasın diye. Bu da böyle salonu. Bence çok tatlı.
With our shoes off, bossa on the boombox. Weather never too hot. Little breeze is all I need, and off to the races. Watch it fly like a spaceship. You're taking me
Çok geniş, ferah bir salonu var bu arada.
me places starry-eyed and complacent.
Burası oturma odasıydı. Evet canlarım, hemen şöyle hızlıca da yatak odasını göstereyim. Açıkçası yatak odasını çok gösterme taraftar değilim ama şöyle, şöyle çok güzel bir yatak örtüsü var canlarım. Bu yatak örtüsüne bayıldık. Bu yatak örtüsünü sağ olsun Remziye teyze, yani Bican'ın kayınvalidesi, Bican'a çeyiz hediyesi olarak aldı. Çok şık bir yatak örtüsü yalnız. Gerçekten bunu merak edenler için Karaca Home'dan alındı dostlarım bu yatak örtüsü. Bu şekilde. Şöyle dostlarım, böyle halıyı biz bu şekilde çok açık bir gri seçtik Bircan'la. Ve bence çok tatlı oldu püsküller vesaire. Ne bu da böyle. E, şu lambader dostlarım çalışma odasına gidecek. Bircan bana o, o şekilde söylemişti ama henüz çalışma masasını kuramadık. Daha doğrusu yetişmedi. <laughs> Ama o geldiğinde o oraya gidecek. Şu şekilde. Bu alanda da dostlarım Bircan'ın işte makyaj aynası ve şifon yeri var. Yine şurada da başucu için komodin var. Yatak başlığı şöyle bir antrasit gri. Çok güzel bir gri bence, ben severim bu griyi. Şurada da yine böyle bir iki ufak tefek şey var. Bunlar e, Bircan banyo dolabı alacak. O onları alınca oraya paslayacak artık. Şimdilik buraya koyduk. Yani biz kafamıza göre yerleştirdiğimiz için. Bu da dostlarım <laughs> göstermeyeyim kendimi ama ben çok kötü gözüküyorum artık, yıkık ve dökük halde. Bu arada canlarım şu çekmeceleri açmak istemiyorum. Çünkü herkesin kendi özel eşyaları olduğu için. Hani bu kadarını bile Bircan sağ olsun paylaşmaya uygun gördüğü için de ona teşekkür ediyorum tekrardan. Evet canlar, yatak odası da böyle yine gayet ferah. Bu arada buraya da yine bir fon perde yapılacak. Dediğim gibi o da yetişmedi maalesef bu videoya ama birkaç gün sonra artık seçer ve buraya da bir fon perde yapılır. O zaman daha havası değişir muhtemelen. Bu şekilde. Evet canlarım, burası da kardeşimin mutfağı. Çok ferah oldu, çok güzel oldu ve tezgahın üstünün doluluğu tam benim sevdiğim seviyede. Sadece ihtiyaç olan şeyler, sürekli kullanacağı şeyler şeklinde. Şöyle hatta yakına geleyim. Bu Gürkancığımın vazgeçilmez kahve makinesi. Kendisi kahve yapmayı ve içmeyi çok seviyor. Şu Bijoş'umun şekerliği, küçük minnak şekerliği. Şöyle. Şu yine değirmenli tuzluk ve Bircancığımın yağdanlıkları çok tatlı. Demliği, ocağı. Şu çayı aslında kaldırabilirdik dostlarım tezgahın üstünden ama şu dolapların içine sığmadı maalesef. Şöyle dar oluyor yani iç kısımları. Ondan mütevellit biz de dedik böyle koyalım, zararı olmaz. Çay çünkü sık kullandığımız bir şey. Küçük bir home sweet'li şey koyduk dostlarım oraya, havlu. Bir patates soğan için bir hasırlı sepet almıştık. O duruyor. Buzdolabını buraya aldık ki şu kısım en azından daha ferah olsun. Çünkü buraya mutfak masası gelecek. Şöyle dostlarım, buraya en mantıklı yaptığımız şey şu Ikea'dan bu dolabı almak oldu. Çok şey aldı. Hem böyle sık kullanacağı işte kahve makinesiyle çaycısını buraya aldık. Ve böyle Dostlarım fazla Bircan'ın bardağı vardı çünkü bekar evinden getirdiği vesaire, Gürkan'ın yine kupaları, işte şu güzel şarap kadehleri vesaire. Bunlar sığmamıştı dolabına. En azından hem bunları bu alana almış olduk. Yine böyle tost makinesi vesaire, böyle düdüklü ve birkaç ufak tefek şey de bu dolap aldı. Çok iyi oldu yani. Bunu o yüzden yani favladım kesinlikle. En mantıklı hareketlerimizden biriydi. Şuraya yine şu suyu, damacanayı ve işte kağıt havluları falan şimdilik koyduk. Kamufle ettik kendimizce. Buranın tülünü kısa yaptırdık canlarım. Çünkü altında petek var. Hani en efektif bu şekilde olur diye düşündük ve tüllerini böyle seçtik. Tülleri bu arada Bircoş'la ben seçtim. Bence çok güzel oldu. Çok da yakıştı. Şimdi genel görünümü size şöyle gösteriyorum. Mutfak gerçekten rengiyle, şekliyle çok ferah. Niye dostlarım buraya böyle biz açık renkli ince bir halı tercih ettik. Çünkü hem çok yer kaplamasın dedik hem de artık o kalın halılar çok modern gözükmüyor bence. Bu buraya çok yakıştı ve çok tatlı oldu. Evet dostlarım, burada da giyinme odası gibi yaptık. Bircan'ın gardırobu buraya kurduk ki yatak odası çok daralmasın diye. Çünkü böyle bir zaten odası kalıyordu. O yüzden bu şekilde burayı konumlandırdık. Dolabı oldukça ferah ve büyük ve gerçekten içinin bölmeleri vesaire çok güzel. Ikea'dan şöyle iki tane sepet aldık canlarım. Birine çantalarını koydu. Birine işte bikiniler, atkılar vesaire. Böyle çok az kullandı. Sezonluk malzemelerini, ürünlerini koydu. Yani odanın geri kalan kısmında canlarım, hani az önce yansımadan görmüşsünüzdür. Çamaşır askılı var ama orayı çekmeyeyim. Zaten yıkadığımız çamaşırları koyduk. Öyle yani. Buraya da böyle daha tatlı modern bir halı seçtik. Şöyle göstereyim. İnanılmaz böyle basma hissi. Çok güzel, yumuşacık, çok tatlı bir halı. Öyle yani burası bu odada. Şöyle canlarım, Bircan bu odaya bir tane daha yine boydan ayna almak istiyor. Böyle bir ufak tefek de sanırım kutular bir şeyler daha alacak ama onları da dediğim gibi yine kısmet olursa o zaman size gösteririm. Ama şu an bence gayet iyi. Bu odanın tüllerine dostlarım şöyle yine düz sade bir şey seçtik. Bircan da ben de böyle tüllerde desen ve çok hareket sevmiyoruz. Gayet bence bu da yakıştı, tatlı. Bu odanın tülleri uzun canlarım. Şöyle giriş holde de bayağı geniş bir hol bu arada dostlarım burası. Ama şimdi <laughs> arkada bizim valizlerimiz var. Orayı göstermeyeyim size. Böyle Ikea'dan yine çok tatlı bence bir ayakkabılık aldık ve bayağı bir çift ayakkabı alıyor. Bu ayakkabılığı çok beğendim. Yani kendi evime de ayakkabılık alsam bunu alırım. Size de öneriyorum. Zaten <laughs> bir cana da dedim. Gayet tatlı bir ayakkabılık. Şöyle dostlarım tatlı bir kardeşim kutu koymuş. Bu da çok tatlı oldu buraya. Burada canlarım mutfaktaki halının aynısını aldık. Çünkü yerdeki karolarla en azından dedik uyumlu olsun diye. Burası da böyle bir hol. Evet canlarım, bir de aslında şöyle küçük bir oda var burada ve hatta bu oda için alınan şöyle e, bunda şey var dostlarım, masa var. Çünkü çok güzel bir çalışma masası aldık ama bunu da yine yetiştiremedik kurmaya. Çünkü Gürkan yok ve biz bugün artık hani bu işleri halledeceğiz. Artık daha sonra Gürkan kurar. Kurduğunda ve yine olduğunda o kısmı da size gösteririm.
Burada da böyle bir o odayı da çalışma alanı şeklinde kullanacakları bir alanları var yani. Kitaplık vesaire de gelecek o odaya. Son olarak canlarım size şöyle çok hızlı bir banyoyu göstereyim. Banyo normal standart banyo, klozet, işte çamaşır sepeti vesaire, vilada. Yine dostlarım şöyle biz bugün hızlıca yerleştirdiğimiz için Bican'ın deterjanlıkları, temizleme bezleri, çamaşır makinesi. Şurada yine duş alanı vesaire var. Burada da yine bir banyo dolabı var. Dediğim gibi dostlarım çok hızlı yerleştik ve bence yine de ona rağmen yetiştirdik. Tatlı oldu yani. Burada şöyle yine bir tatlı bir havlu astık. Bu şekilde bir banyo. Evet dostlarım, izlediğiniz videonun kapanışını yapmaya geldim. Umarım videoyu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Bay bay.